Mustafa! Baba yadigarı. Koskoca gemi battı gitti ana. İki tane aslan gibi delikanlı. Aldı Karadeniz bizden vermez geri. Başımız sağ olsun baba.
Ben gidip geleceğim.
Nereye?
Süleyman'ın anasına, Cahit'in hanımına haber vermeye.
Tamam.
Sen bizimkilerin yanında kal. Haydi. Alo Devrem. Süleyman'la Cahit'in ailelerine haber gitti mi?
Şimdi iki arkadaş yola çıktı Devrem.
Sana zahmet onları geri çağır. Ben şimdi kendim gidip söyleyeceğim. Böylesi daha doğru. Kapıda iki polis yerine beni görsünler.
Tamam, haber veririm ben.
Cemal Kaptan'ı ne yaptın?
Vallahi güç bela eve gönderdim arkadaşlarla. Devrem. Sigorta halleder değil mi gemiyi?
Şimdi gemiyi düşünecek zaman değil kardeşim.
Doğru, haklısın.
Hadi eyvallah.
Abim! Abim!
Abimiz iyi. Geç eve.
Gemi?
Eve geç.
Cahit'in karısı yüklü Asiye. Oğlu olacak.
Erkek olduğunu öğrendiğimde baklava getirdiydi kumla. Şimdi tadı geldi ağzıma. Neden? Beni öldürdün koydun. Oğlumu göremeyeceğim hasa haram olsun mu diye. Göremeyecek oğlum.
Kim o?
Benim yenge Tahir.
Ne oldu Tahir?
Kızım, ben burayayım ya. Sen korktun mu ha? Oh. Tamam babacığım, tamam. Tamam canım. Tamam. Hadi geç otur dedenin yanına. Bak ben burayayım. Hadi.
Abim.
Abim. Oğlum.
Yiğit, anneciğim. Hadi siz dışarıda oynayın olur mu?
Hadi babam uslu uslu oynayın siz dışarıda. Anlamadım nasıl oldu ya. Tam limandan çıktık, kaptan tam yolu verdi. Bir ses geldi karinadan. Daha ne oldu demeden. Hani bir sağa koşayırık, bir sola koşayırık. Her yer su. Ah dedik ama yok. Aldı Karadeniz koskoca gemi. İki tane de dağ gibi delikanlı. Ah. Gitti ekmek teknemiz.
Alo Devrem.
Neredesin Devrem?
Hayatımın en zor işini yaptım Devrem. Bir kadına oğlun öldü dedim. Bir kadına kocan artık gelmeyecek dedim.
Tamam kardeşim, tamam. Sen şimdi eve geç. Mustafa abinin sana ihtiyacı var. Ben de birazdan geleceğim, hadi.
Tamam Devrem. Burası ya yengem.
Yenge, Mustafa dedi ki ofiste geminin belgesi mi ruhsatı mı ne bir şey varmış. Bildirmek lazım dedi. Ama ben tam nerede olduğunu anlamadım.
Tamam yenge, ben anladım. Abim nasıl?
Ama nasıl olsun? Durup durup ağlay. Ben ilk defa onu böyle gördüm Tahir.
Geçecek yengem, geçecek.
İnşallah geçecek Tahir, inşallah. Bana bak sen de çok dışarıda kalma ha. İşlerini bitir de gel. Mustafa'ya en çok senin faydan olur.
Tamam yengem, tamam. Geleceğim.
Evet.
Anne, babam neden ağlıyor?
Bir şeye üzülmüş kızım ama geçecek tamam mı? Siz üzülmeyin sakın. Hadi siz şimdi çıkın yukarı bakın bakalım Eren uyuyayım mı? Uyanınca da bana haber edersiniz tamam mı?
Tamam Asiye yenge, ben Eren'e bakarım.
Oy kurban olsunlar sana. Haydi bakalım hadi.
Esma, Esma.
Abla yeni duydum, doğru mu?
Doğru maalesef.
Mustafa abi nerede?
İçeride. Gel haydi gel.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol bacım, sağ ol. Kurban olayım, sağ ol. Eksik olma. Eksik olma. Geçti gitti işte. Ciğerimizi de deldi gitti.
Yapma be Mustafa oğlum be. Yapma be. Tamam. Olmuştan ölmüşe bir çare var mı? Ha? Bilemeyiz ki. Belki de daha büyük bir belayı defettin başından. Bilemeyiz.
Giden sade gemi olsaydı babam. Nedir alır gemisini, dünya malı dünyada kalır zaten. Ben o iki tane dağ gibi delikanlıya yanarım. Ona yanarım ben.